Peki maaşımızı aldıktan sonra ilk yapacağımız şey ne olmalı?
Valla maaşı zaten direkt hesapta görüyorsunuz. Zaten elinize sayan kimse yok. Yani benim ilk yaptığım iş mesela otomatik olarak mesela para piyasası fonu alıyorum. Şaka yapmıyorum. Niye? Çünkü harcayana kadar en azından işlesin diye. Şimdi mevduat faizinden çok daha iyi getirdiğinden dolayı. E diyorum ki ya ben daha şimdi harcamayacağım. Kredi kartı ödemem de daha gelmedi. İşte eğitim masrafları var işte çocukların vesaire. Onların daha zamanı gelmeden en azından birkaç günde olsa para piyasası fonlarında paramı değerlendiriyorum. Eğer arta kalırsa işte o yüzde on taktiğini uyguluyorum. Onun bir kısmını da kenara ayırıyorum. Onun kolayını buldum ben. Yani gelecekte tasarruf etmem gereken meblağı otomatik olarak kredi kartımdan bireysel emeklilik fonu çekiyor ve ben de bunun hesabını yapmaktan kurtuluyorum. Şimdilik masraf gibi gözüküyor ama aslında bunun ismi yatırım.
Çok güzel. Peki kredi ve kredi kartı kullanıyorsak biraz önce bahsettiğiniz gibi bunları gününde ödemeliyiz daha çok. Ve o güne kadar bu parayı değerlendirebiliriz, öyle mi?
Doğru, işte bankaların çok nefret ettiği şey bu. Ondan sonra gününde ve tamamını ödememizi pek sevmezler. Neden? Çünkü ona faiz işletecekler. Bu sefer de sen ödeme zorluğu çekersen de hemen üstüne geliyorlar. O yüzden benden tavsiye gençler, bir iki kere olur tabii ama yani ne olur ne olur ne olur kredi kartınızdaki bakiyenin tamamını kapatmaya çalışın.